Şu klan işine bir bakayım. Geçen klandan çıktım. Mavi diye klandaydım ya.
Hı.
Çıktım ondan bakalım klan kurabileceğiz mi? Geçen şey gösteriyordu. Bu üyelik almak gerekiyor diye gösteriyordu ama bakalım. Plus şeyini gösteriyor ama alınmıyormuş. <laughs> 15.000 BP topladım, o kadar alınmıyor.
Ya bu- <laughs>
<laughs> Plus şeyini istiyor. Plus şeyi de ne kadar? 13 dolar ama.
Ne kadar?
13 dolar. <laughs>
Siktir et. Siktir et direkt bak direkt.
O zaman şu parayla şey alayım dur. Ufak bir kutu açılışı yapacağım. Dur bir dakika. Kutu da değilmiş gerçi. Bu ne erzaklık ganimet zulası açacağım bir tane dur. Onunla açayım şunları da. Ha. Bir tane şey vardı benim. Şu oyun paralarıyla 5 kredi altınıyla toplanan 5000 5000 kaç, dur bakayım şuna. 5200'e kadın karakter olacağım şimdi dur. Yeterse tabii. Şu 19.000'e de alayım ben bir kasa. Nasıl satayım, o kadar klan kuracağız diye topladık parayı. Şu kasalardan alayım. 3 tane anahtarım vardı.
Sen
3 anahtarı açalım bakalım. Gömlek. Neymiş? Bir tane daha geldi. Para. Biraz daha lazım. Şunları parçalara ayırsak. Ne kadar lazım buna? Dur bakayım. 160. Dandik bir şey parçalarını ayırayım bir dakika. Ah tam 160. Sezgin şu an son kez beni erkek olarak görüyorsun kanka.
zaten her şeyi diyorsun ki.
Va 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 laflara bak.
<laughs>
Dur bakayım olacak mı direkt? Şunu hemen oluştur. Oba. Özelleştir.
Direkt görünümden seçiyorum. Nasıl oluyor? Erkek oldum. <laughs> Eller. Bunu da taktık. Kaydet. Ana kaydetmedi. Özelleştir. Sen de şu imajını değiştirsen mi artık?
Ya.
Niye?
Böyle iyi. Oğlum bir sürü fotoğraf çekmişiz lan, bu ne? Yalnız Reco değil. Bir dakika. Lan Reco. Yalnız bazı fotoğraflar var ya efsane olmuş. Onları seçip yani Instagram'a atalım bence. Ama ben ses kaydı falan atarken sana geliyor mu ses?
Geliyor.
Hı.
Şu an değişiyor muyum ben lobide?
Şu an sen kızsın ama çok da güzel kızsın ha.
Hadi bakayım. Ama şapkayı mapkayı çıkartmamışım ya.
Ya bence şapkayı çıkar aynen.
Heh.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Karşıma böyle bir kız çıksa ben aşık olurum. O kadar söyleyeyim sana.
Hemen yavşama bana.
Sen ne yaşayacaksın oğlum?
Of. Çok güzel oldum ben. <laughs> Bu kostüm 5200 şey, o parçalardan 5200 tane topluyorsun. Öyle açılıyor. Onlu onlu veriyor ya küçük kutularda.
Kanka o çok ne bileyim sinir bozucu bazıları be.
Ne sinir bozuyor?
O kutuları topluyorsun ne diyorsun cart curt ama
Bayağı iyi oldum ha.
bir yerden sonra.
Bunun üstüne bir galibiyet güzel gider. Bu şey yükleme ekranında gördün mü bilmiyorum. Kız var ya bir tane yükleme ekranında.
Aha.
O karakter işte bu. İyice dikkatli bak bana, görürsün şimdi kim olduğumu.
Ben dikkatli bakmaya çalışıyorum.
Bakıyorsun değil mi dikkatli?
Hello.
Ya şunun sesini kapatayım. Aman aman aman.
<laughs> Konu gene bağırmaya başladılar. Şunu bir %15 yapayım şu agaları. Seni kapatayım zaten. Sen oyun içi konuşmuyorsun.
Aynen. Seni de ben de seni kapattım lan. Ben de seninle konuştum ama.
Arada oyun içine konuşursak çift ses gelmesin. Nereye atlayacağız?
Gene aynı yere atlıyoruz ha.
Onlar başka yere gitti tabii. Bizim kaderimiz mi ya bu liman?
Bilmiyorum ama çok da kötü değil be. Boşver. Ama ben şuraya atlıyorum ya. Vazgeçtim, şuraya atlıyorum.
İsmi de yok anasını satayım limanın.
Geç atladın çünkü.
Ben sana takip atmamışım ki.
Sen birazcık geride gelebilirsin ha. Yalnız burayı hiç kimse atlamadı.
Ben biraz arkaya düşeceğim.
Döne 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 döne.
Bu limandan çıkış var mı? Varmış.
Alan nerede? Oo, alana bak. Ananı satayım. Burada direkt loot atıp gitmemiz lazım.
Oha. Direkt sol üst köşeye vermiş.
Harbiden ha. İyi bari 6x buldum, şey yaptım. Tamam.
Ben daha hiçbir şey bulamadım. Hah. Bunu dememi bekliyormuş anasını satayım. Şimdi her şeyi buldum. <laughs> MK12'mi de buldum. Tamam.
Tam bende çanta yokmuş.
Allah'ım yarabbim. Nasıl adamsın lan sen?
Ma şey burada da. Ekstra MK12 var, alacaksan.
Var bende ya.
Buldun mu sen MK12?
He. Deneyeceğim, deneyemedim bir türlü ya. Valla.
Hala çanta yok.
Ben sinir bozucu aldım bir tane çünkü lazım olacak gibime geliyor. 6x var, istiyor musun lan?
Olur.
Tamam, aldım onu senin için. Bana kar 98 veya bunu nasıl satayım? Püskül tuttu, nasıl bir şey bu?
Kar 98 ne yapacaksın lan?
Ya ne bileyim.
MK12'yi denemeyeceğim oğlum.
Bu seri Tam deneyeceğim.
E tamam.
Ama elimde şu an SKS ile şey var ama.
E
MK var. İkisi de.
tamam. Kar 98 ne yapacaksın? Taramalı lazım sana. MK'yı deneyeceksen MK sniper olarak kullanılıyor.
Tamam. Bunu atmak istediğim de o zaten. Taramalı taramalı ne alabilirim sence lan taramalı?
AK al.
AK mi? Sen onu geç. M416 aldım.
<clears throat> AK ile bir tane mermi tutturamazsın adama sen ama.
Ya geç olmuyor o işte. Valla sinir bozucu.
Loot bittiyse gidelim seriden.
Bence de gidelim. Varsa çevrede araba alsam mı? Alsam benim burada.
Ne?
Çevrende araba varsa alsam benim diyorum.
Dur geleceğim şimdi. Araba arıyorum.
Nasıl da okunuyor lan? Bir tane daha 6x.
Bunlar da hep sana çıkıyor ha.
Ne?
Şu oyunu bir kere FPS oynayalım ya.
Ne?
Alanı yiyeceğiz şimdi biliyor musun? Abi
Allah kardeş sen bilmiyorum ama ben de şu an sinyal bozucu var. Birazcık götürür beni. O yüzden biz şeye mi binsek? Vapura mı binsek?
vapur kurtarmaz ki bizi.
Tam vapur kurtarmaz ama ona binip de direkt götürebilirdi bizi.
Burada bir yerde olması lazım araba ya. Garajlarda.
Ben bakıyorum aga.
Motosiklet olsa daha iyi güzel olacak da.
Motor yok ki motor yok. Burada araba var. Sen yola çık. Oo, fıstık gelsene buraya.
Şşt, yavşak mı lan?
Oğlum burada çok yavaş lan.
Bir tane motor bulursan dur da ben sana bir şov yapayım motorla.
Ben de motora bakıyorum aga ya. Ama şöyle şu daha hızlı.
Bak. Bu da olur.
Neyse benzin daha iyi bunun.
Köprüden geçeceğiz.
Mecbur.
<laughs> Her yeri yıka yıka gidiyoruz ama. Şu an first person adrenalin sürüş yapıyorum şu an.
Kardeşim zor olmuyor mu peki öyle?
İşte zoru seviyoruz oğlum biz.
Sen bilirsin de. Ha sen 6x verecektin değil mi?
Aynen bir <clears throat> scope lazım.
Ben yüzden ağrı kesici içemiyorum ha.
İç hadi iç.
Demiştim. 2 dakika düz gittin, o yüzden içtim. İstiyorsan sen in, ben süreyim çünkü şey canın az ya.
Kurtarır beni, alana kadar gireriz öyle.
Sen bilirsin.
Ölürsem de kaldır oğlum, işin ne?
Oğlum hiç işte ölmeye kalmadan şey yaptım bak. Şu an canın çok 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 az.
Challenge bakalım girebileceğim mi?
Giremezsin.
Girersem.
Girersen girmiş olursun bak. Az bir canın kaldı bak, ucunda kaldı. Bak adamlar gidiyor ileride.
Hadi lan. Ah. <clears throat> Çok
Oğlum çok geride kalacak. Dur şurada. Dur şurada. Dur şurada.
çok az kaldı. Oo, hadi bakalım. Sezgin yat aşağı.
Götürücüyle. Götürücüyle kurtardın kardeş.
<laughs> Harbiden bir canım kaldı. Daha bir araba var.
Yan tarafta arabada geçti zaten. Onlar mıydı bilmiyorum ama bir araba geçti yani.
Çok kötü yere kapandı ya.
Yan taraftaki araba bizim adamlar oğlum.
Valla.
Ha, işareteye de bakmıyor anasını satayım.
Hiç bakmadım ha. Anlayamıyorum, bakmadım. O evin içine gidelim mi? Gel tepeye gittik.
Adam vardı burada. Yatırdık.
Burada araba geliyor.
Nerede o? Vay Hüsamettin vay.
Gel lan 6x vereyim sana.
<clears throat> Adam almasın da önümden. At.
İki tane var, sıkıntı yok. Yalnız iyi sekiyor be. M416 da çok iyi sekiyor.
M416 mı?
Hmm.
MK12 mi diyorsun?
Hayır lan diğeri. MK'yı almadım daha.
Hadi gel gidelim.
Tamam geliyorum.
Şuna benzin de basayım da. Oo, yukarıda çatışma var.
Nerede?
Herif birine sıkıyor ama.
Ha, gördüm. Ama öldürdü.
Atla bakayım.
Ha bir tanesi kaçıyor orada.
Nerede?
Bak önümüzde. Bak. Bak görüyor musun?
5 takla attım. <laughs> Lootlayacaksın mı? Gerçi loot'u yok ki yalnız.
Yok ya, gerek yok. Notlamaya gerek yok.
Nasıl bir mekan ya? Şu dağlara çıkalım bakalım. Kim sıkıyor lan? Yakından sıkıyorlar. Adamı düşürdü. O herifin kullandığı silah ne lan öyle?
Abi o neydi lan öyle, çok fena şey yaptı ha.
Şey herhalde. Drop'tan çıkan bir silah var ya. Onu aldı herhalde.
Olabilir aga, çünkü çok fena sıkıyor. Dalak böbrek hepsini bıraktı adamlar.
Atla gidiyoruz.
Nereye?
Alanı diğer tarafa verdi. Şuradan geçmemiz gerekecek. Aa, adam koşuyor önümüzde. Sıkıyorlar sana.
Üh, kim sıktı lan bunu?
Atla atla.
Kim lan o? Nerede sıktılar göremedim.
Sıkıyorlar bir yerden. Sağ sol yapa yapa alana girelim de. Şu evlere bir pusu atalım.
Hı.
Oğlum orada niye iniyorsun?
Kim sıkıyor bunu ya? Lan nereden sıktılar bana?
Ulan Sezgin.
Oğlum tamam da nerede sıktı bunlar falan bana?
Yakında kaldıracak yer şurada varmış.
Evlerin içinde de var. Evlerin içinde adam da varmış ha. Ben baktım baktım.
Kaldırabilir miyim seni?
De adam var işte ya. Şey sis varsa sis atsana oğlum.
Atalım. Taramaz inşallah. Aldım çipini. Kaçıyorum. Allah. <clears throat> Çipim bende.
Şimdi bende de var mı çevrede?
Çevrede var. Benim görevim seni kaldırmak olsun. <laughs> Ha. Ananı kaskımı kırdı ya. Kardeşim künyeni cebimde taşıyorum.
Adamsın sen.
Yani taşıdım. Öldük ama. <laughs> Nereden vuruyor oğlum ya?
Nereden sıkıyor? Evin içinde o yukarı evi olduğun evin senin tependeki evde vuruyor.
Hile mi bu? Nereden vuruyor? Nereden? Hile mi bu amına? Vay anasını satayım ya.
Tependeki evde vuruyor oğlum. Ben götünü sikeyim seni, tövbe yarabbim. Ne diyor?
Bizim takım öldü mü lan?
Galiba. Öldü mü hepsi, çıkıyorum ona göre.
Şerefsizlerin hepsi evde pusmuş ya. Çık çık.
Ben sana dedim ya evin içindeler.